Müsaadenizle ben bir iki cümle söyleyeyim.
Buyurun.
Az önce söylediğinize bağlantılı olarak. Tabii Sayın Başbakan bir işi bitirip açılış aşamasına getirmeyince gelip hiç etkinliğe katılmıyor.
Evet.
Biz de bunu duyduğumuz için yaptığımız çalışmalardan pek bahsetmiyoruz.
Anladım.
Ancak özellikle çağrı merkezi ile ilgili iki grup epeycedir geldiler. Teknik çalışmalar yapıyorlar. Yunus Hocam'la, Sayın Vekilimizle birlikte biz gerek orada gerek burada onlarla birlikte hem ilgileniyor hem çalışıyoruz. Sağ olsun Sayın Valim, Belediye Başkanımız özellikle bu değerler konusunda, onlara yer verilebilmesi konusunda da her türlü desteği veriyorlar. Gruplar geziyor, tabiri caizse eli kulağında inşallah başlatacağız ama amacımız onlar başlamadan bir şey açıklamamaktı.
İnşallah. Bu yaptığınız çok doğru. Çok doğru.
Evet, açıklamamaktı.
Sayın Vekilimiz Ulaştırma Bakanlığı'ndan, dolayısıyla bu konuda bir avantajlı bir tecrübesi de var.
Sağ olun. Sağ olun Sayın Bakanım.
Diğer vekilimiz de üniversiteden, o da çok ilgili.
Evet.
Dolayısıyla eminim ellerinden gelen tüm gayreti sarf ediyorlardır. Fakat ben de bunu doğru buluyorum açıkçası. Bir şey bittikten sonra ilan etmek en güzeli. Çünkü her zaman tahmin edemediğiniz bir takım faktörler girebiliyor. Boş yere bir hani beklenti oluşturmak doğru değil. Ama bitince de mutlaka sizlerle paylaşır vekillerimiz. Ona eminiz.